İşte şu anda da sıcak gelişme olarak görüyorsunuz.
Evet, hayırlı olsun.
Evren.
Galatasaray uzun süre yabancı kaleci konusunda araştırmalarını sürdürdü. Bugün yapılan telefon e, görüşmeleri en üst düzey başkanlar seviyesindeydi ve ilk başta çok ciddi bir bonservis bedeli talep edildi Trabzonspor tarafından. Galatasaray'ın ısrarları, Uğurcan'ın da Galatasaray'da oynama arzusuyla birleşince Trabzonspor yaptığı yönetim kurulu toplantısında e, başkanı da bırakarak pası kendi görüşlerini belirtti ve e, onay verildi. Uğurcan uzun yıllardır Galatasaray'a Muslera sonrası gelir mi gelmez mi diye söylemler vardı. Yaz başında Fenerbahçe ile adı geçmişti. Ancak Galatasaray'ın bu süreci hem sona bırakması hem yabancı kaleci özelinde devam etmesi ve yaz boyu programlarımızda şundan bahsetmiştik. Yerli olursa Berke ve Uğurcan'a dönüş olacak diye B planı gibi düşünülüyordu. Yabancı A planıydı Galatasaray'ın. Ancak hem Ederson'un Fenerbahçe ile anlaşması hem Donnarumma, e, Ter Stegen, e, Diego Costa gibi birçok şimdi adını bir çırpıda sayamayacağımız kadar yabancı kaleciyle görüşüp en son Uğurcan'da karar kılındı. Hayırlı olsun diyelim iki taraf adına da milli takımımızın e, ve Trabzonspor'un yani uzun yıllardır kalesini başarıyla korumuş ve Galatasaray maçlarında da özellikle Muslera ile olan diyalogları hem basın toplantılarında hem saha içi fotoğraflarıyla Muslera'nın da benden sonra e, Uğurcan Galatasaray'ın kalecisi olabilir şeklinde açıklamaları da var.
Evet. Ben Gökhan'a bir şey soracağım şimdi.
Ama e, bir eleştiri olarak da bu sürece bırakılmasının ben bir
Bir kaç saattir ismi geçiyor Uğurcan'ın?
ya gün içinde başladı ama evveliyatı var.
Bugün gün içinde. Değil mi? Sabah saatlerinde başladı mı?
Evet ama öncesi var tabii.
Yok ama bugün hani son gün içinde
Bugün gün içinde başladı.
Bir
başladı.
Tabii tabii.
gün bile sürmedi yani.
Bir gün bile sürmedi ama evveliyatı çok önceden var.
Maliyeti ne olacak acaba? Herkesi merak ettiği konulardan biri o.
Ee, yani resmi açıklama yapılacaktır ama yani yirmi milyondan e, biraz daha yukarıda olacağını e, düşünmek mümkün ilk etapta Galatasaray'ın teklifini.
otuz, otuz diye
Ama tabii çok sıcak olduğu için biz de e, bu gece ya da yarın sabah resmi açıklamayı bekliyorduk.
Bu gece bekliyor muydun bu transferi? Sen yarın sabah bekliyordun bence.
Yani ya bu gece olur ya sabah olur. Ben bire kadar e, daha da olur diye tahmin ediyorum.
Ciddi misin?
Yani her kulübümüz için söylüyorum. O yüzden
toplamda otuzu tabii arkadaşlar daha iyi bilir de otuzu
ya bonuslarla olabilir. Hani ilk teklif yirmi civarıydı.
Ben Çerni görüntüsü için arkadaşlar bana hani reklama gitme dedi zannettim.
bonuslarla beraber otuzu bulabilir yani.
Meğersem son dakika gelişmesi.
Sevgili Gökhan, senden bir değerlendirme alalım.
Bana ama böyle bana böyle enteresan enteresan o kaleci bu kaleci performans.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hayır, böyle kaçamazsın. Böyle kaçamazsın. Bak bak nasıl biliyor, bak nasıl biliyor bak.
Bak o o, o kaleci mi bu kaleci mi o mu bu mu? Bu şu an hiç yok.
Şimdi Avrupa Avrupa futbolunu Avrupa futbolunu en iyi bilen isimlerden biri olarak söylüyorum.
Senatok çok yanlış yerden geliyorsun.
<laughs>
<laughs>
Ama hayırlı olsun diyelim. Şimdi Uğurcan için de çok söylem var. Yani Trabzonspor taraftarlarına bakıyoruz. Sosyal medyada ciddi bir tepki var. Galatasaray taraftarlarına bakıyoruz. Neden bu sürece kalındı, neden sona kalındı şeklinde eleştiri var. Yabancı kaleci özellikle Ederson konusunda Galatasaray'ın uzun zamandır mesai harcadığını biliyoruz. Fenerbahçe'nin Ederson'u kadrosuna katması Galatasaray için bir eleştiri konusu oldu. Açıkçası herkes kendi bakış açısından haklılığını dile getiriyor şu anda ama gerçek şu ki Uğurcan önümüzdeki sezon Ve ilerleyen yıllarda umarım başarıyla forma giyer. Türk futbolu için çok değerli bir isim. Şampiyonlar Ligi'nde de kuvvetle muhtemel. E, Günay'la beraber yarışacaktır ama Uğurcan'ın e, Frankfurt maçında kalede olma ihtimali tabii ki çok daha fazla. Galatasaray hayırlı olsun. E, milli takımdan da arkadaşları var.